Hanımlar beyler, bu videoda Hot Wheels Premium'un üç B M W sedan araçtan ve bir Fleet Flyer kamyondan oluşan setini inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler efendim. Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu önümde gördüğünüzde <laughs> isimsiz bir bağışçıdan gelen, sadece benim e, video çekmem için e, bana emanet edilen bir ürün Hot Wheels Premium serisinden. E, içinde Fleet Flyer, iki bin on altı B M W M iki, B M W M üç E kırk altı ve iki bin bir B M W M beş E otuz dokuz modellerinin bulunduğu üç sedan B M W, bir de Fleet Flyer kamyonun bulunduğu bir set. Ee, birazdan bunu işte açacağız. Ama işte açmadan önce şöyle biraz bakalım istiyorum. Hmm, koli işte direkt pencereli, hani hiç e, bozmadan da sergileyebilmenize olanak sağlayan bir tasarımda koli diyorum, paket. Ürünün şurada gördüğünüz Fleet Flyer, bu işte Hot Wheels'ın e, kendi tasarım kamyonlarından. Yani markasız bir kamyon. Burada işte B M W'nin teker teker sedan araçlarını görüyorsunuz. Ee, kutunun yan tarafı böyle. Arkada gördüğümüz üzere iki bin bir B M W M beş E otuz dokuz, B M W M üç E kırk altı modeli, iki bin on altı B M W M iki modeli ve Fleet Flyer. Ee, illüstrasyonları var. İşte ürünün yapıldığı yer Made in Thailand. Tayland'da üretilmiştir. Bilmem ne. Efendime söyleyeyim. Alt kısmına geldiğimde kolinin, hmm, burada da pek bir şey yok işte. Bir şeyler bir şeyler yazıyor. Çok önemli değil. Ha, ürünün e, lisanslıdır şeyi falan da baktım şöyle bandrolü mandrolü de yok. Ama işte Hot Wheels Premium orijinal ürünü. Tabii işte ürün emanet. <laughs> Biraz açıkçası elim titreye titreye açacağım. Hani şeyinden değil, sadece e, biz Ankara'da kullandığımız bir laf vardır. Bilmiyorum başka yerlerde de kullanılır mı? Emanetin canı <laughs> emanetin canı şeyinde olur derler. Ee, artık bakalım. Gerçi sağ olsun <laughs> video için bağışta bulunan sevgili takipçim ve işte dükkandan da müşterim olan beyefendi, ee, istediğin gibi rahat et, hiç gerilme dedi.
Ben de ilk aslında açma şerefinin kendisine nail olması gerektiğini söyledim ama benim açmamda ısrarcı oldu sağ olsun. Artık ben de daha fazla kıramayacağım ve hani açıkçası evet, itiraf edeyim, çok güzel bir model. Benim de e, açıp şöyle bir incelemek her zaman isteğimdi. Artık e, kendime de satın alana kadar, e, kendi koleksiyonuma da katana kadar bunun açılıp incelemesiyle idare edeceğiz. Kameranın e, odağını ayarlayacağım ve devam edeceğiz. Evet, tekrar geldim. Şuradan artık hazırsak açıyorum. Ürünün e, bu tarafında bir güvenlik bandı var. Şu anda içinden ne çıkacağına dair, yani ambalajı açarken ne çıkacağına dair hiçbir bilgim yok. Elime bir tornavida almalı mıyım? Onu bile bilmiyorum ama zannetmiyorum ki tornavida gereksin. Sanki ambalaj e, tasarımı böyle daha önce Majorette'nin açtığım beşli paketleri gibi sanki içinde e, lastikle tutturulmuş gibi duruyor ama bakalım şöyle hani bir şeyleri kanırtmadan, yırtmadan açmanın derdindeyim. Bu arada hanımlar beyler, e, yeri gelmişken Kuzucu Gaming YouTube kanalına abone olmayı, efendime söyleyeyim, yorumlarla, beğenilerle, videoyu beğenmeyi falan ihmal etmeyin. Ee, sandığınızdan çok daha fazla tabii. Bunları yaparak bana ah, destek olabilirsiniz. Aman Allah'ım, kartonu bile yırtacağım diye ödüm kopuyor. <laughs> Ama dur bakalım şuradan. Ee, dükkanla ilgili ürünlerle, stoklarla, kampanyalarla ilgili en güncel haberleri, haberleri e, en hızlı haberdar olmak için bu konularda Instagram hesabımı takip etmeniz çok önemli. Instagram takiplerini mutlaka yapın. Şuradan konuşun. Allah'ım, bir kutuyu açamadım. Dediğim gibi biraz da hani zarar vermeden açmak istiyorum. Çünkü e, asıl ürünün gerçek sahibinin de aynı tadı yakalamasını istiyorum açarken. Ama bir türlü de beceremiyorum. Kartonu hiç yırtmadan şuradan bir zarf açacağım olsa makasla gireceğim artık. Ee, ben bunu bir açayım da yayına <laughs> öyle devam edelim. Evet. Zarar vermeden açabildim kapağı. Bakıyoruz şuradan. Ambalajın açılışı, yani şu kapağı zarar vermeden açtıktan sonra içinden zaten Evet, tam o Majorette'nin beşli setinde olduğu gibi diorama şeklinde bir e, set çıktı. Hani şöyle yakından göstereyim. Arkada e, kartondan bir diorama bulunmakta. Olur da böyle sergilemek isterseniz. Ürünler alttan lastiklerle bağlı ambalajına. Hmm. Geri toparlaması imkansız değil ama biraz uğraştıracak. Şuradan kartonu bakayım. Bant, evet, şurada bantlar var. Şuradan açıyorum. Bantları kesiyorum. Evet. Bu arada hanımlar beyler, bugün ayın zannediyorum kaçı, yirmisiydi, yirmi birine girdik herhalde artık. Evet. Bir gece vakti çekiyorum bunu ki e, pazar günü yayınlayabileyim. Siz de hafta sonu bitmeden izleyebilin. Ee, şuradan evet. Bantları Allah'ım o kadar <laughs> narin bir şeymiş gibi davranıyorum ki. Şuradan hop. Instagram'da hah, bugün ayın dediğim gibi yirmisi ya da artık yirmi biri, bilmiyorum, saati tam bakmadım ama Instagram'dan takip etmeyi ihmal etmeyin. Şu anda e, yirmi bir ya da <laughs> yirmi Ocak iki bin yirmi üç itibariyle e, bir çekilişe doğru gidiyoruz. Instagram çekilişi ihmal etmeyin. Çekilişe katılın. Bir adet amanın Nissan Skyline R otuz dört Mini G T hediye ediyorum. otuz Ocak tarihinde e, kazananı belli olacak. E, öyle katılın. Ben burada lastikleri keserken siz de bir yandan Instagram'a girin. Kuzucu Gaming Instagram hesabındaki e, çekilişe katılın. Belki de size çıkar Nissan Skyline mavi R otuz dört, neden olmasın. YouTube kanalıma abone olmak o çekilişe katılmanın şartlarından biri. Bir diğer şartı Instagram hesabımı takip etmek. Instagram'daki ilgili postu bulup, gönderiyi bulup e, beğenmek, altına üç tanıdığınızı etiketlemek, şahsen tanıdığınız ve kurumsal hesap olmayan hesapları etiketlemeniz gerekiyor. Evet, dioramayı şöyle koyduktan sonra artık yavaş yavaş arabalara geçelim. En <laughs> merak etmediğiniz aracı ilk önce inceleyeceğim. Ee, o da tabii ki Fleet Flyer. Bu Fleet Flyer'ın Ee, önceki videolarımı izleyen takipçilerim hatırlayacaklardır. Şeyde çekmiştik bir tanesini. Ee, Mercedes'li bir modelde çekmiştik. Sarı Mercedes'li. Onu da şeyde bulabilirsiniz kanalda. Şu lastikleri bir ayıklayayım da. Aha, şurada da var. Evet. Yani Fleet Flyer daha önceden de gösterdiğim gibi. Daha önceden e, sarısını açmıştık. Bu beyazı. Şöyle araca yakından bakalım. Işıkları da düzenleyeyim de. Evet, artık tamam, hazırız. Aracın ön kısmı böyle gayet sade, beyaz boyalı sade bir aracın e, önden görünüşü. Yani üst kasa da zaten sade. Kamyonun darası. E, sol tarafına döndüğümde burada B M W M Team yazdığını görüyoruz. Yaklaştırayım. B M W M Motorsport logosu ve işte yazısını görüyorsunuz burada. Beyaz üstüne mavi, lacivert ve kırmızı renklerde çizgiler var. Lastikler kauçuk tabii ki. E, premium modellerden beklendiği üzere. Ve e, lastikler sanki diğer e, Fleet Flyer aracının lastikleri daha, nasıl diyeyim, daha pürüzsüz gibiydi. Sanki bu biraz daha e, pürüzlü gibi duruyor. Bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz. Evet, bu biraz daha pürüzlü. Hani artık tasarımda bir değişikliğe mi gitti Hot Wheels iki model arasında, yoksa e, bu kendine özel bir şey mi? Bilmiyorum ama Fleet Flyer'ın önceki modeli daha pürüzsüz bir şeydi. Hani et kalınlığı yine aynı görünüyor lastiklerin ama şey daha pürüzsüzdü sanki. Aşağıdaki siyah çizgiyi de görüyorsunuz. Gayet şık baskılar. Ee, arkasına geldiğimde yine yukarıdan aşağıya açılan bir rampa görüyoruz. Kamyonun kasası sade, boş ve içi e, tırtırlı. Araç içinde ileri geri boş yere kaymasın diye herhalde. E, rampa tam karşılamıyor tabii. Sadece kapak açıyor. Bu aslında bir rampa değil. Yani yere tamam hadi değil diyelim ama şuradaki çıkıntı yüzünden aracı bir rampa gibi koyamıyorsunuz. Sadece içinde saklamak için. E, plaka kısmının boş olduğunu görüyoruz. Stoplar yerli yerinde. Sol taraftaki stoplar biraz daha sanki hedefi şaşırmış gibi e, boyayan cihaz. Sağ tarafta aşağıda siyah bir bant, yine mavi, lacivert ve kırmızı renkli şeritler.
Yani aracın sağ tarafı da sol tarafıyla simetrik gayet. Bu taraf için diğer taraftan farklı söyleyebileceğim bir şey yok. Fleet Flyer'ın daha önce dediğim gibi o Mercedes'li modelde e, incelemesini yapmıştık zaten. Bunun da farklı olan bir şey yok. Sadece rengi farklı. Fleet Flyer işte Made in Thailand yazısını görüyorsunuz. Hot Wheels bilmem ne. Ve geçiyorum. En merak edilmeyen model buydu zaten. <laughs> Şimdi efendim geldim şeye, diğer aracımıza. Şu lastikleri sökeyim. Geldik B M W M ikiye. iki bin on altı model B M W M iki. Yine bu aracın da, bu modelin de lastikleri pürüzlü. Sanki böyle bir yol tutuşu için özellikle yapılmış gibi. Ee, perçinleri görüyorsunuz. Ama oraya gelmeden önce yine aracın ön kısmından şöyle bir bakalım. B M W M iki iki bin on altı model. Farlar boya. Ee, ızgara boya. Aşağıdaki ızgara yine boya. Ee, logo sanki tam ortalayamamış da biraz aracın sağına doğru kaymış gibi. Siz tabii ekranda sol görüyorsunuz ama bu aracın sağına doğru kaydığını gösterir. Karşıdan baktığımızda ön camda e, çizik mi var? Vallahi ürünü ilk defa sizin gözünüzün önünde açtım işte. <laughs> Artık bu çizik varsa da bu fabrikasyon bir çizik. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Mavi, lacivert ve kırmızı çizgileri görüyoruz. E, farların üst kısmı böyle biraz sanki soluk gibi. Bunu dükkanda da e, konuştuk. Zannediyorum e, sanki farın üstünden içeriye ışık sızmıyormuş da bir yansıma oluyormuş efekti vermeye çalışmış Hot Wheels. Sanki o yüzdenmiş gibi. Biz öyle olduğunu düşündük en azından. Pencereden baktığımızda sanki yani fabrikasyon hata değil de e, Hot Wheels'ın ürünü üretirken, Mattel'in ürünü yaparken boyayı özellikle o tarafta sanki böyle bir soluk, solgunmuş gibi yapmasını oraya yorduk yani. Sinyali görüyorsunuz. Sol tarafta iki ve M yazısını görüyorsunuz. Lastikler kauçuk ve işte o Hot Wheels'ın güzelim yol tutuşu, o fırıl fırıl dönen lastikleri, o kaliteli lastikler yine bu araçta da mevcut. Evet. Gayet güzel akıyor. Aracın kapısının şu tarafında şey yok. Camda bir çerçeve yok. Sadece işte oraya bir oyukluk yapmışlar sanki çerçeveymiş gibi. Arka tarafa geldiğimizde stop lambaları, plakada M yazısını görüyoruz. B M W logosu. Şurada yine şöyle yaklaştırayım.
B M W'nin kendine has, e, şeyleri. Sinyal lambası, stop lambası, e, egzozlar dört tane ama çok belli belirsiz bir egzoz. Onun dışında sağ taraf yine sol tarafla simetrik. Aracın dikiz aynalarının ucunda sinyal lambaları var. Bunlar çizik değil. Aracın kendi boyaları. Ee, evet. Gayet şık bir B M W M iki iki bin on altı model. Sıradaki aracımız hanımlar beyler. Yine şu lastikleri hop alayım. Bunları artık tekrar nasıl <laughs> koyacaksak şeye, e, ambalajına geri. Hoppa, artık bunlarla uğraşırım ben videodan sonra. Hanımlar beyler, dükkana gelin Ankara'ya. Ankara'da olanlarınız Google'a Kuzucu Gaming yazdığınız zaman dükkanın önüne kadar yol tarifi alırsınız. Buyurun gelin sohbet edelim. Samimi söylüyorum, alışveriş şart değil. Farlarda hemen yukarıda, e, iki tane şey görüyoruz. Yine o bahsettiğim solukluk. Bunlarda da var. Sanki böyle farın içine ışık girmiyormuş da orada yani dışarıdan içeriye girmeye çalışan ışık geri yansıyormuş gibi bir efekt aslında. Ee, şurada ızgaralardaki çizgileri görüyorsunuz. Yine boya. Tabii öyle hani şeylerdeki gibi değil. Aşağısı şu kısım boya. Ee, sis farları boya. Efendime söyleyeyim, yine o mavi, e, lacivert ve kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. Aracın sol tarafına geldiğimde beş yazıyor. M ikinin aksine bu arkadaş da o beş yazıyor. Bu modelin adı neydi? B M W M beş. Evet, artık oradaki şeyin ne işe yaradığını biliyoruz. Demek ki diğerinde de üç yazacak. Baktım şöyle, evet onda da üç yazıyor. Ee, sol tarafta, e, kauçuk tekerlekli, kauçuk lastikli, e, tekerler gayet güzel, yine fırıl fırıl dönüyorlar. Aracı aslında çok da anlatmaya gerek yok yani. Ee, yani boya ve renk olarak diğer araçla aynı zaten. Sadece işte şurada çok anlatmadan artık göstererek stop lambalarını, e, plakayı görüyorsunuz. Logo gayet şık duruyor. M beş yazıyor işte, stop lambaları iki tane, dört tane, ikişer ikişer dört tane. Egzoz boruları. Sağ tarafta yakıt deposu oyuntusunu görüyorsunuz, kapağın. İşte, e, M beşin beşi yazıyor burada. Yukarıdan bakınca görüntü böyle. Aşağıdan bakınca, e, iki bin kaç? iki bin bir. iki bin bir B M W M beş E otuz dokuz Yazdığını görüyoruz. Yine işte Made in Thailand, premiumların olduğu, üretildiği ülke. Efendim söyleyeyim, perçinler ve model bu. Son aracımız hanımlar beyler. Bu arada sesim çok <laughs> kısık ve e, neşesiz geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Dediğim gibi gecenin bir kör vaktinde çekiyorum bu videoyu ve yan odada ufak oğlum uyuyor. Onu uyandırmak istemiyorum. O yüzden e, sesim biraz kısık. Kusura bakmayın efendim. Şu lastiği sökeyim bu arada. Ee, evet. Orada bir lastik kaldı sanki, onda. Artık nasıl alırız bilmiyorum. Şuradan da sökelim. Evet. Bu da hanımlar beyler M üç. Bizim gibi seksenlerin sonunda doksanlarda falan çocukluğunu yaşayan insanların <laughs> Need for Speed Most Wanted'da görüp de artık dibinin düştüğü araba bu işte. M üç farlar yine boya. Diğerlerindeki gibi yukarıdaki o siliklik bunda yok. O solgunluk bunda yok. Ee, kırmızı, mavi ve lacivert renkler kaputta değil, hemen kenarlarda bulunuyor bu modelde. Ee, ızgara ve işte aşağıdaki ızgara boya. Sis farları yine boya. Aracın sol tarafı, e, bu araçta kahverengi jantlar var. Yine lastikler kauçuk. Burada üç görüyoruz. M üçün üçü olarak. Cam açık bu modelde. Diğerlerinde cam açık değildi. Bunda cam açık. Hmm. Ön camın üst tarafında yine M üç yazısını görüyoruz. Hanımlar beyler. Efendime söyleyeyim. Arka taraf, hani araba tek kapı araba zaten. Arka tarafta e, stoplar, işte ortada plakadaki M yazısı. Yine B M W logosu sanki bu sefer e, ortalanmamış gibi diyecektim ama yok, bayağı ortalanmış. İkişer ikişer dört tane egzoz borularını görüyorsunuz. Aracın sağ tarafında hemen e, sağ arka tekerin hemen arkasında bitişinde. Efendime söyleyeyim şeyi görüyorsunuz. Yakıt deposu kapağı. Yine aracın sağ tarafı sol tarafı ile simetrik. Altına baktığımızda Made in Thailand yazısı, işte B M W M üç yazısını okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Siyah olunca biraz okuması zor. E kırk beş yazıyor. G P K elli iki modeli. Hmm, iki bin yirmi lisanslı üretilmiş araç. Yine perçinleri görüyorsunuz. Ve evet, benim de şu araçların içinde favorim bu. M üç dediğim gibi Most Wanted.
Hanımlar beyler, şöyle biraz daha yaklaştırayım. Hatta araçları şöyle şey tutayım ki e, birbirine sürttürmeden. Hani şöyle üçünü birden tutayım ki, ya da şöyle yapayım. Şöyle kıyaslama için sizlere gösterelim. M üç ve M beş kıyası. Sol elimdeki M üç, sağ elimdeki M beş. Yukarıdaki M üç, aşağıdaki M beş. Önden bakınca da sol elimdeki M üç, sağ elimdeki M beş. Şimdi de e, M iki ile M beş kıyası hanımlar beyler. Sol elimdeki M iki, sağ elimdeki M beş. Jantlara şöyle bakalım. M iki ve M beş, yukarıdaki M iki, aşağıdaki M beş. Arkadan baktığımızda sol elimdeki M iki, sağ elimdeki M beş. Böyle baktığımızda da yukarıdaki M iki, aşağıdaki M beş ve M iki ve M üç kıyasını yapıyoruz. Hanımlar beyler, sol elimdeki M iki, sağ elimdeki M üç. Böyle çevirdiğimizde yukarıdaki M iki, aşağıdaki M üç. Yine sol elimdeki M iki, sağ elimdeki M üç. Yukarıdaki M iki, aşağıdaki M üç. Eğer hızlı hızlı geçtiysem <laughs> videoyu durdurun. Çünkü dediğim gibi artık oğlanı uyandırmadan önce <laughs> bir an önce videoyu bitirmek niyetindeyim. Araçlar gayet şık, gayet güzel. Şöyle hani inşallah bizim Kuzucu Gaming'e de gelir de ben de bir tanesini koleksiyonuma katarım. Fazlasını da artık sizlere sunarız. Hem internet sitemden hem dükkandan. Bakalım bu sene böyle paketli premiumların gelmesini bekliyorum. Duyduğum, işittiğim bir şey değil. Sadece içime doğuyor. Hani Mattel bence bu yıl biraz daha özen gösterecek bizim ülkeye. Böyle dörtlü paket içinde e, araçların geleceğini bekliyorum. İnşallah haklı çıkarım bu konuda. Çünkü sadece B M W'li modeller yok. Değişik böyle kamyonlu, işte iki arabalı, üç arabalı modelleri var Hot Wheels'ın, biliyorsunuz. İnşallah artık bizim burada da bol bol görürüz. Bol bol sahip oluruz. Hanımlar beyler, benden bu gecelik bu kadar. İsimsiz bağışçıma tekrar teşekkür ediyorum. Söyledim aslında Instagram'dan e, hesabının linkini falan atayım istersen bahsedeyim diye. Yok, gerek yok, teşekkür ederim dedi. Ben de kararına saygı duyuyorum ve e, söylemiyorum ama Tekrar tekrar defalarca dediğim gibi çok teşekkür ederim. Güzel ürünler gerçekten. O da güle güle kullansın. Ben şimdi bunları üsturuplu bir şekilde toplayıp geri ambalajına koymaya çalışacağım. Hanımlar beyler, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu. Ee, bana destek olmak için e, bu tür ürünlerin, bu tür videoların devamının gelmesi için YouTube kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarla katkıda bulunmayı ihmal etmeyiniz. Ee, dükkanla ilgili her türlü güncelleme için Instagram hesabımı takip etmeyi ihmal etmeyiniz. Uygun fiyatlı diecast araçlara ulaşmak için de yine internet sitem kuzucu gaming nokta com ve e, Ankara mağazayı ziyaret etmeyi ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. <laughs> See you later.